Muazzam acılarım var şimdi yüreğimde biriken. İçimde 40 parça var. Hiçbiri birbirini tamamlamayan. Kırıklarımı onaracak ne bir merhem ne bir yakı yok bildiğim. Bilmediğim karanlık günleri yudumluyorum. Her biri zehir olan günleri ve geceleri geçiyorum. Ama inadına ölmüyorum. Anlıyorum ki sol yanında hiç büyümemişim ben. Anlıyorum ki sol yanın hiç ağırlaşmamış benden yana. Sen bensiz zamanlara niyetliymişsin. Yürüdüğümüz yollar bile ayrıyken kesişmeyi hayal etmek ne büyük saflıkmış. Ne unutmayı sevdim ne de ayrılığı. Madem el olacaktık, her şeyi unutacaktık. Niye sevdik ki o zaman? Niye her sabah sesimizle uyandık? En güzel şiirleri yazmak için cümlelerin gönlünü yaptık. Madem şimdi sitem edecektik, neden o zaman aşkın kapısını çaldık? Neden o zaman aşk için çabaladık? Her seni seviyorum diye haykırdığımda dağların içi titredi, çığlar oluştu. Ama senin yüreğin buzluğundan bir şey kaybetmedi. Buzlar ülkesi prensiydin. Namından ödün veremezdin. Bir kerecik yüreğime ses vermedin. Acımadın hiç yıktığın düşlerime. Yüreğim gözlerinden düşen iki damla eşliğinde yüreğine elveda diyor şimdi. Ben bir aşk artığıymışım meğer. Yüreğine iyi gelen bir merhem belki. Ruhunu iyi edecek bir ilaç sadece. Ama hiçbir zaman kalbine yazdığın bir sevda olamamışım. Yok, yok ben sevmedim ayrılığı. Ben sevmedim unutmayı, unutulmayı. Gerçek aşk yok olmakmış sevgide. O halde yok.
Sevdasını rüyalara ısmarlayan kadın. Gülüşlerin hep mi yarım? Hep mi intihara meyilli aşklara düşer yolun? Neden garezin kendine?
İçinin sivri dili başkalarını acıtmasın diye kendini zehirleyip durursun. Neden? Bak, bak dışarıda güneş var. Baharın habercileri var. Neden perdelerin sımsıkı kapalı ha? Güneşi gözlerine çekmekten korkuyorsun. Bahar dallı ağaçlara el uzatmaktan da kaçıyorsun. Kendine kurduğun dünyada kalene sığınmaktan yorulmuyor musun? Ah kadın, bilirim incindin. Yaralarındandır şimdi yaradandan başkasına kendini göstermeyişin. Masum gülüşlerin çalındı, sevdaların yarım kaldı. Aşk, aşk sana hiç kucak açmadı. Sevdaya sahip çıkmak erkek işi değil, yürek işiymiş oysa. Sen masallardaki aşkları buluruz sandın, gökten düşecek üç elmaya inandın. Ağır yüklere talip oldun. İnce ince işledin eksik sevdaları yüreğine. El emeği, göz nuru yaptın şiirleri. Bir bebek şefkatiyle büyüttün acılarını. Rüştünü bile ispatlayamayan sevdaların yetim acılarını kucakladın. Umursanmadığını bile bile savaştın aşkın adına. Kolay lokma değildi mutlulukların. Ama, ama kaçak oynanıyordu aşklar artık. Ve sen hile nedir bilmiyordun. Yenilmişliğin bu yüzdendir. Çünkü sen sevdayı satmadın. Haykırışların, haykırışların kim bilir daha kaç yürek parçalayacak ha kadın. Ah yüreği pek çok adamdan daha delikanlı kadın. Aşk mertlik istemiyormuş ahir zamanda. Sevdalar şuh gülüşlerin peşine takılmış.
O hayallerimizi aldığımız adamlar katışıksız yürekleri sahiplenmekten korkuyorlarmış. Yalansız sevdalara yol almak o adamların yüreğine ağır geliyormuş. Şimdi sen ister uzaktan adam de onlara, ister tuzaktan adam. Küçücük yüreğine koca aşkı sığdıran kadın. Herkesi kendimiz gibi dürüst sandık. İşte biz hep bu yüzden yarım bırakıldık. Hiç hesaba katmadın kadın. Sen hiç hesaba katmadın ki kadın. Adamlar senden daha adam değil. Sevdanın yasını her daim yüreğinde taşıyan yanım. Sadakatsiz sevdalara yar oldun. Büyüktü hayallerin ama küçücük çıktı sevdiklerin. Yerin hep araflarda can çekişmek oldu. Canın çekildikçe acı gülüşler yapıştı dudaklarına. Şimdi kimi sevsem eksik severim. Gömdüm ben kalbimin en sevmeye müsait köşesini, anılarla birlikte geçmişi. Varsın geçmişin hesabını Yaradan sorsun. Varsın herkes açtığı yaradan sorulsun. Ben sustum şimdi aşka. Bakışlarım kör, haykırışlarım sessiz. Nabzımda can yok. Boğuldum ben aşk ummanında. Verecek başka sevdam yok. Verecek başka sevdam yok.